Bugünden başlayarak Kurban Bayramı'na kadar 10 günlük süreç, yani Zilhicce'nin ilk 10 günü Allah katında en kıymetli sihirli zaman dilimlerinden biridir. Günlerde bizlerin yaptığı tüm dualar, tesbihler, ibadetler hepsi çok makbuldür. Hiçbiri geri çevrilmez. Biz de kalbimizin en derinliklerinden saf ve iyi niyetlerle bir dua edelim seninle birlikte. Allah'ım, sen beni öncelikle bana yaklaştır. Benim içimde kaybolduğum her şeyden beni kurtar. Benliğimi örten, ruhumu bulandıran, kalbimi karartan her türlü nefsani duyguyu senden başka kim arındırabilir ki? Sen hepsini benden arındır Allah'ım. Allah'ım, içimde ne kadar kin, öfke, nefret, kırgınlık varsa beni senden ve özümden uzaklaştıran her ne var ise şu an dilimin ifade edemediği ama senin bildiğin bunların hepsini benden temizle Allah'ım. Her şeyi sevgiyle dönüştürebilmem için bana yardım et Allah'ım. Sen beni içimde sana en yakın olan yanımla tanıştır Allah'ım. Kalbimi senin sevginle teslim eyle Allah'ım. Ya Vedud isminle kalbimi sevgiyle yıka Allah'ım. Ya Selam isminle içime barış indir Allah'ım. Nur esman ile yolumu aydınlat Allah'ım. Ve senin Ya Fettah sıfatın ile bana içimdeki, hayatımdaki tüm kapanmış kapıları aç Allah'ım. Ve ya Allah, beni bana yaklaştırırken seni de bana yaklaştır. Beni seninle buluştur Allah'ım.